Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere hem Ramazan hem bayram için çok sevilen bir tatlı tarifi vereceğim. Şöbiyet tatlısı hazır yufkayla yaptık. Çok güzel oldu. Ee, tarifle anlatılamaz. Denemeniz, görmeniz gerekecek. Hele çıtırlığı ve iç dokusu süper. Ben hemen şimdi size bir örnek göstereceğim. Bakın çıtırtısını da duyun diye sesimi e, azaltıyorum. Duydunuz değil mi? Çok güzel gerçekten. Ve içi de şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok güzel kızardı. Enfes bir lezzet. Hem de çok kolay yapabileceğiniz bir lezzet. Bayram için muhakkak deneyin derim. E, afiyetle de yiyin. Hadi bakalım nasıl yaptığıma bir göz atalım. Şöbiyet tatlımızı e, yapmaya öncelikle kaymağını, irmik kaymağını yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için iki su bardağı dört yüz mililitre sütü tenceremize alıyoruz. Üzerine de bir fincan klasik Türk kahvesi fincanıyla bir fincan irmiğimizi koyuyoruz. İrmiklerimiz pişinceye kadar biraz böyle koyu bir muhallebi kıvamını alıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, irmik kaymağımız yavaş yavaş olmaya başladı, koyulaşmaya başladı. Çok çok fazla koyulaşsın diye de beklemiyoruz. Neden? Çünkü irmik zaten durdukça koyulaşacaktır. Bu tatlımızda neden süt kaymağı değil de irmik kaymağı kullanıyoruz? Çünkü süt kaymağı çok çabuk ekşimeye ve bozulmaya müsaittir. Dolayısıyla biraz daha dayansın istiyoruz. Bunun için irmik kaymağı yaptık. Gördüğünüz gibi irmik kaymağımız neredeyse oldu. Altını kapatacağım, soğutmaya başlayacağım. Daha rahat soğutabilmek için ve ara ara da daha rahat karıştırabilmek için şöyle bir cam kasenin içine alıyorum. Ee, irmik kaymağımızı ara ara böyle karıştırmamız gerekecek, üstü kabuk bağlamasın diye. Ben içine şeker ve vanilin koymadım. Arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Bana göre e, şöbiyetin şerbeti yeterli gelecektir tatlı olarak. Şimdi sıra geldi e, şöbiyetimizin şerbetini yapmaya. Soğuk kullanacağımız için e, öncelikle pişirip şerbetimizi bir kenarda soğutacağız. Şimdi e, şerbetimiz için iki su bardağı toz şeker kullanıyoruz. Üzerine de iki su bardağı su ilave ediyoruz. Şöyle çeyrek limon kadar diyebileceğimiz limonumuzu da sıkıyoruz. Ve şeker eriyinceye kadar karıştırıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra ise bir on beş dakika daha şerbetimizi kıvam alması için kaynatacağız. Bu arada şerbetimiz kaynamaya başladı. Az önce de bahsettiğimiz gibi on beş dakika en az bir süre tutalım.
on beş dakika kadar kaynatıp kıvamına bakalım şerbetimizin. Şimdi sıra geldi tereyağımızı hazırlamaya. Bunun için iki yüz gram tereyağımızı eritmeye başlıyoruz. Tereyağımız güzelce eridi. Her zaman şerbetli tatları yaparken dikkat etmemiz gereken bir nokta da şu. Tereyağını erittiğimiz zaman üzerinde biriken bu köpük kısmını alıyoruz. Eğer almazsak tatlımız piştikten sonra üstünde siyah siyah yanık yanık noktalar şeklinde bu köpükler kalacaktır. Bunun için mümkün olduğu kadar köpüğünü alıyoruz. Eriyen tereyağımın üzerine ben şöyle yarım çay bardağına denk gelecek şekilde biraz da zeytinyağı ekliyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Artık yağım kullanılmaya hazır. Şerbetimiz oldu. İrmik kaymağımız hazır, soğudu. Yağımız da eridi. Şimdi e, şöbiyetimiz için ben e, yirmi yaprak baklava yufkası kullanacağım. Hazır baklava yufkası. Ama baklava yufkası çok çabuk kuruduğu için ikişerli ikişerli kullanıp diğerlerini hemen saracağım. Arasından alıp şöyle katlıyorum. Önce iki yaprağımızı alıyorum. Diğerlerini hemen sarıyorum. Kurumaması için bu şekilde hemen yanımda bekletiyorum. Şimdi iki adet baklava yufkamı bu şekilde serdim. Üzerine eritmiş olduğum tereyağından şöyle serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla da yayıyorum. Bunun üzerine şimdi iki adet daha alıyorum sarmış olduğum yufkalarımın içinden. İkinci kat yufkalarımı da birincilerin üzerine dışarıya kaymayacak şekilde şöyle yayıyorum. Elinizle de düzeltebilirsiniz. Yine onun üzerine de yağımızı her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. İki kat daha koyuyoruz. Yani iki kat yufka yağlama, iki kat yufka yağlama olacak şekilde üst üste hepsini koyuyoruz. Yine şu şekilde elimizle düzeltiyoruz. Ve sıra geldi son iki yufkamızı da yerleştirmeye. Görüyorsunuz ne kadar çabuk kuruyorlar. Hemen kırılmaya başlıyorlar. O anlamda biraz hızlı hareket etmek lazım ki ben üstlerini örttüğüm halde yine de e, hafif hafif kırılmalar yaşandı. Şu şekilde en üst kısmı da düzgün bir şekilde yayıyorum. Bu en üst kısma yağ sürmüyorum. Şimdi sıra geldi yufkalarımızı böyle parçalara bölmeye. Bunun için şöyle ben bir kağıt parçası hazırladım. İstediğim büyüklükte onu ölçü alarak dikkatli bir şekilde kesip parçalara ayıracağım. Bir cetvelde kullanabilirsiniz.
Evet, bu şekilde bütün şöbiyet yufkalarımızı parçalara ayırdık. Her bir parça gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi geldi içinin kaymağını ve fıstığını yerleştirmeye. Karelere ayırmış olduğum yufkamdan yirmi adet parça çıktı. Yani yirmi adet şöbiyet yapacağım. Bunun için az önce yapıp soğutmuş olduğumuz irmik kaymağımdan ben şöyle küçük küçük parçalar hazırladım. Gördüğünüz gibi kaşıkla da alabilirsiniz. Bu şekilde her bir parçanın üzerine yerleştiriyorum. Şimdi e, irmik kaymaklarımızı yerleştirmiş olduğumuz tatlılarımızın üzerine şöyle birer tatlı kaşığı kadar da Antep fıstığı e, tozu ekliyorum. Ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış ama şöbiyete ben Antep fıstığını çok yakıştırıyorum ve seviyorum da. Bu şekilde birer kaşık hepsine koyuyoruz. Şimdi sıra geldi hazırlamış olduğumuz şöbiyetlerimizi katlayarak tepsimize almaya. Şöyle gördüğünüz gibi üçgen şeklinde katlıyoruz. Uç kısmını hafifçe bastırıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Yerleştirirken de şimdi dikkat edeceğiniz bir püf noktası var. Onu da hemen size göstereceğim. Şimdi şu uç kısmı bir öncekinin sırtına gelecek. Yani şöyle söyleyeyim. Yerleştirmiş olduğumuz tepside öncekinin uç kısmı bir sonrakinin sırt kısmına gelecek. Yani diğerinin ucunu bu şekilde ağırlığıyla kapatacak. Şöyle göstereyim. Pişme aşamasında açılmaması için bunu yapmaya dikkat edelim. Sırt sırta gelecekler. Buna balık sırtı da diyebiliriz. Bu şekilde bütün şöbiyetlerimi sırt sırta dizdim. Balık sırtı da diyebiliriz. Şimdi artan biraz tereyağım vardı. Onu da üstlerine şu şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı da yüz seksen derecede ısıtmaya başladım.
Şimdi şöbiyetlerimiz artık fırına girmeye hazır. Baklava yufkasının çok çabuk kızardığını e, aklımızdan çıkarmadan kontrollü bir şekilde şöbiyetlerimizi pişirelim. E, her fırının ısısı farklıdır, pişirme hızı farklıdır. Dikkat edelim, yakmayalım. Güzelce kızarsınlar ama. Şöbiyetlerimiz nar gibi kızardılar. Fırından çıkarttım. Şimdi bir beş dakika kadar ilk sıcağı çıksın. Sonrasında hemen şerbetiyle buluşturacağım. Ve ilk sıcağı çıkan şöbiyetimizin üzerine soğumuş hale gelen şerbetimizi güzelce döküyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız şey biraz daha bekleyerek şerbetini güzelce çekmesini sağlamak. Sonrasında da ne yapmak? Süsleyerek servis yapmak. Ee, gerçekten gördüğünüz gibi kolay oldu. Ee, bazı püf noktalarına dikkat ettikten sonra herkes yapabilir. Ee, inanın bana, ben yapamam demeyin. Muhakkak yaparsınız. Hem de çok güzel bir şekilde yaparsınız. O zaman ne yapıyoruz? Önümüz bayram ee, ve Ramazan'ın son günleri. Ee, diyoruz ki deneyelim. Bir tadına bakalım bu şaheserin. Ee, deneyecek olanlara şimdiden diyorum ki hepinize kolay gelsin. Yedireceğiniz kişilere ve sizlere de afiyet olsun.